Herkese merhaba. Keskin dişler, güçlü çeneler, dokunaçlar ve bitmek bilmeyen mücadele. Milyonlarca yıl önce dünya işte böyleydi. Yani tehlikeli yırtıcılar ve soğukkanlı katillerle doluydu. Peki tarih öncesi bir ormanda bir insan olarak hayatta kalabilir miydik? Eğer kendinizi soyu tükenmiş canlıların yaşadığı tarih öncesi bir ormanda bulursanız her çalının arkasında bir tehlike olduğunu bilmelisiniz. Öyle ki en zararsız görünen canlının bile bir sonraki adımını bilemezsiniz. Örneğin dodo kuşu. Bu kuş güvercinlerin eski bir akrabasıdır ancak kanatları uçamayacak kadar küçüktür. Bilim insanları ilk zamanlarda bu kuşun yalnızca kendine zarar verebileceğine inanıyorlardı. Ancak bunun doğru olmadığı ortaya çıktı. Dodo kuşunun çok güçlü bacakları vardı. Dolayısıyla bir kişiyi fark ettiğinde ona yetişmesi saniyeler sürüyordu. Gagası ise güvercininkinden 46 kat daha büyüktü. Yani bu tarih öncesi kuş size saldırırsa elbette ölümcül bir şekilde yaralanmazsınız ancak oldukça acı verici bir deneyim yaşayacağınız kesin. Öte yandan dodo bir insanın karşılaşabileceği en kötü şey değildir. Örneğin 23 milyon yıl önceki bu yağmur ormanlarında Platybelodon gibi çok daha etkileyici büyüklükte bir canavarla karşılaşabilirsiniz. Bu tarih öncesi fil insan eti yemez çünkü otoburdur ve korkutucu çenesi tıpkı günümüzdeki filler gibi sadece ağzıyla gövdesi arasındaki bir geçiştir. Platybelodon'un dişleri ise oldukça keskindir ve bu sayede sert bitki örtüsünü ve ağaçların kabuklarını soyabilir. Canlının alt dişleri neredeyse 1 metre uzunluğundadır. Ancak asıl korkmanız gereken üst çenesindeki keskin dişler olmalı. Yani eğer bu canlının topraklarına ayak basacak olursanız ormandan sağ çıkmanız pek mümkün olmayacaktır. Tarih öncesi ormanın en korkunç yanlarından biri gittiğiniz her yerde yeni bir tehlikenin olması olabilir. Örneğin bu çalılıklarda şimdiye kadar var olan en büyük maymun olan Gigantopithecus'ı bulabilirsiniz. Gigantopithecus'ın boyu 3 metreye ulaşıyordu ancak bu canavar genellikle bitkilerle besleniyordu. Bilim insanları bunu iyi korunmuş bir Gigantopithecus'ın çenesini inceleyerek belirlediler. Canlının dişleri devasaydı ve kalın bir mineyle kaplıydı. Buna rağmen çene nispeten düz bir yüzeye sahipti. Ayrıca bu dişler sadece meyveleri ve çeşitli bitkileri çiğnemek için uygundu. Yine de Gigantopithecus bir insanı çok sert bir şekilde yere serebilir ve hatta ezebilirdi. Evet, bu canlının ağırlığı yaklaşık 300 kilogram civarında. Bu yüzden tarih öncesi ormanda hayatta kalmak için her zaman tetikte olmalısınız. Pleistocene döneminde olduğunuzu varsayacak olursak, ormandaki su rezervlerinin yakınında dev bir sürüngen olan Quinkana'ya rastlayabilirsiniz. Yavaş yavaş sürüklenen modern timsahların aksine bu canlı düz bacaklar üzerinde hareket edebiliyordu. Yani ondan kaçmanız hiç de kolay olmayacak. Üstelik bu tarih öncesi canavar bir Vosvos'tan neredeyse 1,5 kat daha uzundu. Quinkana'nın çenesi ise çok sayıda kavisli, bıçağa benzer dişlerle doluydu. Yani bu canlıya yakalandığınızda sizi işkence dolu bir ölüm bekliyor olacak.
Bu arada Quinkana kurbanın koşamayacak kadar zayıflamasını bekleyen bir avcıydı. Ondan kaçmanın tek yoluysa bir ağaca tırmanmak olabilir. Ancak ağacın da pek güvenli olacağını sanmıyoruz. Ancak ağaçta sizi başka bir tehlike bekliyor olacak. 3,5 metrelik küçük suratlı dev ayı tamamen etoburdu ve hayatta kalabilmek için günde yaklaşık 16 kilo et yemesi gerekiyordu. Yani sizi yakalarsa 5 öğün boyunca ziyafet çekecektir. Arctodus olarak da adlandırılan bu canlının dişleri çok büyüktü ve buna güçlü çene kaslarını da eklersek canlının oldukça güçlü ve ölümcül bir ısırığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Öyle ki ayı yan dişleriyle sadece insan etini değil, aynı zamanda tendon ve kemikleri de kesebiliyordu. Kara üzerindeki Arctodus'un korkunç varlığının ardından dikkatlerimizi okyanusun derinliklerine daha gizemli ve muazzam bir yaratığa çevirelim. Liopleurodon. Bu devasa deniz sürüngeninin adı yumuşak yanlı yaratık anlamına gelse de onun avcılık becerileri kesinlikle yumuşak değil. Tam tersine acımasız ve korkutucu. Liopleurodon, Jura döneminin ortalarında okyanusların derinliklerinde hüküm süren bir canlıydı. Tahminen 6 ila 7 metre uzunluğunda olan bu dev yaratık özellikle büyük ve güçlü çenesiyle tanınırdı. Liopleurodon'un dişleri bir insan kolunun uzunluğuna eşitti ve her biri avını parçalamak için mükemmel bir şekilde tasarlanmıştı. Bu devasa yaratığın en belirgin özelliği su altında sessizce ve hızla avına yaklaşabilme yeteneğiydi. Liopleurodon'un avı genellikle o dönemin diğer deniz canlılarıydı. Yani küçük balıklardan dev deniz sürüngenlerine kadar her şey. Suyun altındaki hareketleri hem zarif hem de ölümcül bir dansı andırıyordu. Aniden ve beklenmedik bir hızda saldırıya geçebilen bu yırtıcı avını kolayca yakalayıp güçlü çenesiyle parçalayabilirdi. Liopleurodon'un okyanus derinliklerindeki hükümdarlığından sonra gözlerimizi gökyüzüne çevirelim ve burada tarih öncesi çağların en muhteşem yaratıklarından biri hüküm sürüyordu. Pterosor. Bu uçan sürüngenler dev kanatları ve etkileyici boyutlarıyla gökyüzünün hakimleri olarak bilinirlerdi. Pterosorlar Jura ve Cretaceous dönemlerinde gökyüzünü süsleyen etkileyici ve zarif canlılardı. Pterosorların en dikkat çekici özelliği elbette büyük kanat açıklıklarıdır. Bazı türler bir küçük uçağın kanat açıklığına eşdeğer boyutlara ulaşabiliyordu ve bu dev kanatlar onlara uzun mesafeleri süzülerek kat etme yeteneği verdi. Pterosorlar sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda avlanma yetenekleriyle de ünlüydü. Küçük balıklar, deniz canlıları ve hatta küçük kara hayvanları bu uçan yırtıcıların menüsünde yer alıyordu. Keskin pençeleri ve güçlü gagaları avlarını kolayca yakalayıp parçalamalarını sağlardı. Bazı türler balıkları su yüzeyinden becerikli bir şekilde kapabilirken, diğerleri daha küçük avları kovalamak için gökyüzünde akrobatik hareketler sergiliyordu. Pterosorların ekolojik önemi de göz ardı edilemez. Bu yaratıklar tarih öncesi ekosistemlerde önemli bir rol oynayarak av, popülasyon kontrolü ve habitatlar arası tozlaşma gibi süreçlere katkıda bulundular. Onların varlığı o dönemin biyoçeşitliliğinin ve ekolojik karmaşıklığının bir göstergesi olarak kabul edilir.
Pterosaur'un gökyüzündeki tehlikesinden uzaklarda, soyu tükenmiş ormanların derinliklerinde başka bir dehşet yatıyordu. Saber dişli kaplan ya da bilimsel adıyla Smilodon. Bu dev yırtıcı, korkutucu uzunluğa ve keskinliğe sahip dişleriyle tanınırdı. Bu etkileyici canavar tarih öncesi çağlarda avını kovalarken güçlü kas yapısı ve hızlı hareket kabiliyetiyle bilinirdi. Saber dişli kaplanın en belirgin özelliği adını da aldığı uzun kılıç gibi dişleriydi. Bu dişler avını etkili bir şekilde yakalamak ve öldürmek için mükemmel bir araçtı. Kaplan genellikle pusuya yatarak avını bekler, ani ve hızlı hareketlerle üzerine atılırdı. Güçlü ön ayakları ve keskin pençeleri avını sıkıca tutmak ve kontrol altında tutmak için idealdi. Ancak bu dev yırtıcı sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda avlanma stratejileriyle de ünlüydü. Gruplar halinde avlanan bu canavarlar işbirliği yaparak daha büyük ve güçlü avları bile düşürebilirdi. Bu onların tarih öncesi dünyada önemli bir avcı olmasını sağlayan temel faktörlerden biriydi. Saber dişli kaplanın yaşadığı dönem iklim değişiklikleri ve çevresel faktörlerle doluydu. Bu durum onların avlanma tekniklerini ve yaşam alanlarını sürekli olarak değiştirmelerini gerektiriyordu. Bu değişken ortamda hayatta kalmak için Smilodon'un sürekli olarak adaptasyon göstermesi ve avını etkili bir şekilde izlemesi gerekiyordu. Gerçek bir hayatta kalma uzmanı olarak Smilodon, tarih öncesi çağların vahşi ve değişken doğasının mükemmel bir temsilcisiydi. Şimdi diyelim ki bu canlıdan kaçtınız. Peki bu hayatta kalabileceğiniz anlamına mı geliyor? Eğer bir insan 3000 yıl önce böyle bir yerde olsaydı mutlaka bir Tazmanya kurduyla da karşılaşırdı. Bu canlı bir kurdun davranış biçimine, bir kaplanın çizgili desenine ve bir kangurunun kuyruğuna ve kesesine sahip bir köpeğe benziyordu. Tüm bu korkunç kombinasyona rağmen Tazmanya kurdunun bir de 120 dereceye kadar açılabilen bir ağzı vardı. Dolayısıyla ısırığı tahmin edemeyeceğiniz kadar korkunçtu. Ancak iyi bir koşucuysanız bu canlıdan kaçmanız mümkün olabilir. Tazmanya kurdunun sert ve hantal bir yürüyüşü vardı ve adeta bir kanguru gibi arka ayakları üzerinde zıplayarak ilerliyordu. Bu da çok hızlı olmasını engelliyordu. Canlı ayrıca hızla tekrarlanan bir dizi havlama sesiyle yaklaştığını uyarma eğilimindeydi. Öte yandan ağız açıklığı konusunda Tazmanya kurduyla rekabet edebilecek tek canlı Gorgonops'tu. Bilim insanları Gorgonops'un çenesinin kavrama açısının 90 derecenin üzerinde olabileceğine inanıyorlar. Ancak Tazmanya kurdunun aksine Gorgonops bir insanın gözünün içine bakabilecek kadar uzun bir boya da sahipti. Dahası bu canlılar ayağa kalkıp arka ayakları üzerinde kurbanlarını kovalayabiliyorlardı. Ayrıca Gorgonops dünyada kılıca benzer dişlere sahip olan ilk canlıydı. Gorgonops'un avlandıktan sonra geride bıraktığı leşler Andrewsarchus olarak bilinen bir canlı tarafından yenilebilirdi. Bu canlı önce eti ayıklar, sonra da düz dişleriyle kemikleri kırardı. Ancak genellikle kıyı boyunca uzanan kumsallardaki kalıntıları toplayarak beslenirdi. Yani bu leşçi canlıya yakalanmamak için Gorgonops'la gireceğiniz savaştan sağ çıkmanız gerekiyor.
Öte yandan tarih öncesi ormanda karşılaşacağınız canavarların bazıları yavaş ve acı verici bir ölümü tercih edecektir ve onlardan kaçmak neredeyse imkansızdır diyebiliriz. Örneğin Tyrannosaurus Rex'e ait gibi görünen bu ayak izi aslında bir terör kuşuna aittir. Neredeyse 1,5 metrelik bu öldürücü canavarın uzun güçlü bacakları vardır. Bu tarih öncesi yaratık bacakları sayesinde avını çok hızlı bir şekilde, yani saatte 97 kilometre hızla kovalayabilir. Kurbana yetiştikten sonra ise onu yere düşürür ve derisini delmek için pençelerini kullanır. Yani burada pek de hızlı bir ölümden bahsedemiyoruz. Kuş devasa keskin gagasıyla önce etinizi kesecek, sonra da hayati organlarınızı yemeye başlayacak. Ancak terör kuşunu fark ettikten sonra zikzak çizerek ondan kaçabilirsiniz. Oldukça iyi bir koşucu olsa da bu canlı yalnızca düz bir çizgide koşabiliyordu. Ayrıca bir ağaca tırmanarak da ondan kurtulabilirsiniz. Çünkü bu kuş uçamıyor. Yine de daha önce de belirttiğimiz gibi ağaçlara pek güvenmeseniz iyi edersiniz. Bu ormanda kendilerini mükemmel şekilde gizleyebilen yırtıcı hayvanlar bulunuyor. Örneğin Titanoboa. Neredeyse 5 katlı bir bina büyüklüğünde olsa da bu canlı donuk kamuflaj rengi sayesinde fark edilmeden avına gizlice yaklaşabiliyordu. Öte yandan Titanoboa'nın korkunç dişleri yoktu. Yine de küçük dişleri çok keskindi ve içe doğru kavisliydi. Bu da ondan kaçmanın imkansız olduğu anlamına geliyordu. Titanoboa genellikle kurbanını yemeden önce onu boğmayı tercih ediyordu. Yılan avın nefesini kesmek için vücuda bir halka şeklinde sarılıyor ve kasları sıkıştırmaya başlıyordu. Yani bir dış etken olmadığı sürece Titanoboa'nın kuvvetinden kurtulmanız imkansızdır. Peki dış etken derken neyi mi kastettik? Şöyle ki Titanoboa'nın öğle yemeği tüylü bir yırtıcı olan Argentavis tarafından çalınabilir. Aslında bu canlı çaldığı avı yavrularını beslemek için yuvasına götürmeyi amaçlar. Yavrularsa gagalarını kurbanın içine sokup onu farklı yönlere çekerler. Ancak civcivler tarafından parçalanarak ölmekten daha kötü olan bir şey varsa o da dev bir kertenkele olan Megalania ile karşılaşmak olabilir. Bu canlı bir insanın 4 katı büyüklüğündedir. Megalania genellikle avını pusuya düşürmek için uzun süre bekler. Sonrasında çok hızlı bir şekilde saldırır. Kurbanın uzuvlarını ısırır ve jilet kadar keskin dişleriyle tendonlarını keserdi. Böylece kurban koşamaz hale gelirdi. Bu noktada Megalania kurbanının boynuna zehir enjekte eder ve karnını parçalayıp canlı canlı yemeye başlardı. Bu korkunç sürüngenden kaçmak için yapmanız gereken şey ise çok basit. Koşmak. Bu kertenkele oldukça sakardı ancak sığ sularda mükemmel şekilde yüzebiliyordu. Bu nedenle kıyıya mümkün olduğunca yaklaşmasanız iyi edersiniz. Ancak suya girdiğiniz bir durumda korkmanız gereken tek şey Megalania'nın sizi kovalaması olmayacaktır. Öncelikle okyanusa girdiğinizi görecek olan ilk canlı Anomalocaris adı verilen bu sualtı canavarı olacaktır. Saplı gözleri binlerce mercekle donatıldığı için bu tarih öncesi karides yaklaşık 6 modern dev kaplan karidesi büyüklüğündeydi ve dalgalı yüzgeçleri ve yelpazeye benzeyen büyük kuyruğuyla avını suda yüzerek takip ederdi.
Bir insanı fark ettiğinde ise sivri pençeleriyle onu yakalar ve kare dişli ağzıyla etini kazıp parçalardı. Bu nedenle eğer Anomalocaris'ten kaçmak istiyorsanız onu daha önce fark etmeniz gerekecek. Yine de bu tarih öncesi sularda çok daha hızlı canavarlar da mevcuttu. Örneğin dev eklem bacaklı Jaekelopterus. Bu canlının görüş yeteneği en az Anomalocaris'inki kadar iyi. Bu da olası bir karşılaşma durumunda kaçmak için fazla vaktiniz olmayacağı anlamına geliyor. Bir diğer yandan Jaekelopterus Anomalocaris'ten daha kolay hareket ediyor ve manevra yapabiliyordu. Ayrıca dev karidesten çok daha büyüktü. Yani yaklaşık 2,5 metre boyundaydı. Ancak en önemlisi bu canlının inanılmaz derecede güçlü pençeleriydi. Jaekelopterus pençelerini kurbanını yemeden önce küçük parçalara ayırmak için kullanırdı. Peki bu canlıdan kaçmak için ne yapabilirsiniz? Pekala, bu eklem bacaklıdan ancak bir sualtı mağarasında saklanarak kaçabilirsiniz. Ancak Paleozoik çağda okyanusta avlanan daha korkunç yırtıcılar da vardı. Örneğin Helicoprion gibi çene yerine adeta elektrikli testere kullanan bu köpek balıkları. Bu canlı dişleriyle balıkların pullarını çıkarıyor ve kabukluları da parçalara ayırıyordu. Ancak böyle bir elektrikli testere köpek balığını berbat bir yüzücü haline getirdi ve suda bir tür türbülans yarattığı için diğer canlılar onun geldiğini kolayca anlayabildiler. Bu gördüğünüz canlı ise her zaman pusu yöntemiyle avlanan Camarocaris'tir. Bir telefon direği büyüklüğündeki bu canlının dokunaçlarından kaçmak imkansızdı. Garip canavarın ağza benzer bir şekilde sert bir keratin gagası vardı ve bu uzuv kurşun geçirmez yelek giymiş bir insanı bile delip geçebilirdi. Daha sonra yumuşak dokuyu yırtmak için bu canlı gagasından dişlerle kaplı dilini çıkarırdı. Gerisini anlatmamıza hiç gerek yok. Bir diğer yandan Camarocaris'i yenebilecek tek canlı Mosazor olabilirdi. Mosazor'un uzunluğu yaklaşık 18 metreydi. Bu da 3 tekneye denk olduğu anlamına geliyordu. Pekala, bir insan bu canlı için yeterince doyurucu olmayacağı için Camarocaris'in daha iyi bir av olacağını söyleyebiliriz. Şaka bir yana Mosazor'un oldukça geniş ve güçlü yüz kemikleri vardı ve bu kemikler devasa bir kafatasına bağlanıyordu. Bu tür anatomik özellikler de kurbanlarını kolayca alt etmesine olanak sağlıyordu. Gördüğünüz üzere bir insanın tarih öncesi bir ormanda ya da okyanusta hayatta kalma şansı yok denecek kadar azdır. Bu canlılar hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.